Bana sorma bir şey abi senin. Hiçbir şey sorma.
Bir sor, bir sor.
Kardeş sen boş ver, başka işine bak.
Oğlum doğalgaz faturası bak fabrika onu soruyor, bir sor bir şey.
Ulan gerizekalı 500 kişiye sorsan doğalgaza zam geldiğini söyler gerizekalı.
Ya onları sor.
Buna sor, bu bana sormana gerek yok. O oy verenlerden biri o diyor.
Abi ülke güllük gülistan'da ne, kim aç ki? Aç olanı getirin bana.
Hiç kimsesi yok. Bağımsız ya. Bu ruh hastasının hiçbir şeyi var. Kiralar var, gelirler var. Memleketi herkes öyle zannediyor bu gerizekalı.
Abi ne yok ya, ne yok? Ne? Bana söyle, bu ülkede ne yok? De ki ne yok? Bana onu söyle. Ne sen? Ya bu ülkenin neyini beğenmiyorsun sen? Bana onu söyler misin?
Oğlum ekonomik durum iyi değil. Ekonomik durum iyi değil.
Senin ekonomik durumun iyi değil mi?
Benim iyi olması önemli değil. Senin ülkenin ekonomik durumu aşağılık karaktersin.
Senin emekli maaşın var mı? Var. İkinci maaş da alıyor.
Ya bırak abi.
Yazlığın da var, kışlığın da var. Daha ne istiyorsun?
Ruh hastasının durumu iyi ya.
Ne diyorum iyi?
Herkesi iyi zannediyor.
Ben babamın evinde oturuyorum oğlum.
Bu normalinde bak ben sana bir şey söyleyeyim. Lokantaya para vermez. Her şeye para vermez. Bu doğru dürüstse belki vergi de vermiyordur bu. Anlatabiliyor muyum? Onun için herkes öyle zannediyor. Bunun için bu ülkenin fabrikaları satılmış, bu ülkeler fabrikalar, şirketler kapatılmış. Bunun için hiç önemli değil. Yani Yunan Anadolu'ya gelse enişte diye boynuna sarılır.